Lan tipinizi s**erim.
La oğlum benim hesabımdan küfür ediyorsun geri zekalı. Ama ne koy?
Lan bilgisayar açıyor geri zekalı.
Gel şöyle. Sıfır alalım.
Lan.
Abi şu şeylere baksana ya.
Bugün ona oyun oynatmayacağım. Bu sayede Deniz sağ olsun bize yardımcı oluyor. En yakın arkadaş. Kurban oyunda.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bir şey yapmıyoruz kanka, sen oyununu oyna. Beğendiklerimizi alıp gideceğiz.
Ne yapıyor?
Bir milyonluk plaketimiz yoktu. İsmini değiştirip bizim olacak. Çantamız nerede bizim? <laughs> Kanka sen oyun oynamıyor musun? Ha?
Ne yapıyorsunuz? Ne çekiyor? Abi
Kanka ne oldu? Abo! Beyzbol canlandı.
Bu ne? Oğlum ne yapıyorsunuz? Video mu çekiyorsun sen?
Bir, yok kanka ne videosu? Dur dur! Bak kamera bak!
Ama
Bak kamera! Kamera!
bu ne oğlum?
Kanka hadi beni geçtin.
Oğlum ciddi misiniz siz?
İnsan bunu düşünür. Evet arkadaşlar.
Oğlum kapat kamerayı sıçarım.
Dur kanka. Şunlar hoşuma gidiyor zaten. Ben de P U B G oynuyorum.
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Geveze adam.
Emre?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sen benim Red Bull'u mu döktün üstüme?
Yok ya, ne Red Bull'u? Red Bull canlandırır dediler. Biz canlandırıyoruz.
Oğlum sen
Dur kanka.
gel gel. Bunlar ne?
Lan.
Bunlar ne oğlum? Bunlar ne?
Lan telefonum da düşecek. Neyse bunu.
Bunlar ne?
Aa. Aa.
Bu ne oğlum?
Kanka bu
Arabamı bile çalmış ya.
arabanı daha çalamadım. Oo, on bir Pro. Ne kadar bunun piyasası ya?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz harbiden?
Kanka sen oyun oynamıyor mu ya? Hadi başlayalım. Nereden başlıyoruz?
Ya s*** lan.
Aa yavaş lan. Yavaş, artık ben oynayacağım bu kanalda.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ha, al şunu. Aa bu leş gibi olmuş.
Oğlum sen ne yapmışsın? Bir bez getirin. Bu ne bu?
Bakın şimdi. Aa bir tanesi kaç level lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Kaç mı bu?
Şşş.
Bakın şimdi. Dörde karşı bir derecesini düşürüyorum. Çok da güzel. Şunu al bak. Aa elimde kaldı.
Lan oğlum bunlar hediye.
Elimde kaldı.
Oğlum saçmalama.
Ha. Tamam tamam hediye.
Tamam bir dakika dur, bırak onları. Tamam gel oyun oynatacağım ya.
Tamam ben oynayacağım.
Lan oğlum bozma bozma. Bunlar da gidiyor da elimizde böyle ya.
Lan lan lan.
Senin
<laughs> Aha.
Emre.
Ha.
Vallahi bak Adana'da son günün olur bu.
Bana her yer son gün. Yemin et.
Bunlar ne ya? Bunlar ne böyle?
Daha bir şey alamadım ki.
Sen neyin videosunu çekiyorsun ya?
Bir şey çekmiyorum ki.
Sigara da içiyor terbiyesiz. Ver şunları.
Cebim bomboş oldu. Lan tipinizi s**erim.
Ya oğlum benim hesabımdan küfür ediyorsun gerizekalı.
<laughs> Evet.
Oğlum niye benim hesabımdan küfür ediyorsun sen? Bir dakika dur bir dakika.
Senin hesabın.
Ver.
Dur bir dakika. Bu karı mı lan? Karı mı lan bu?
Aa, he.
Al. Karıyı seçmiş bana ya. Efendim.
Efe.
Efendim. Lan sen kime susma diyor?
Oğlum adamlara şey yapma.
Lan Arap sus lan.
La oğlum onlar oyunda oyunda. Em.
Lan sus oğlum sus.
Lan oğlum.
Sen önce bir ülkeni koru sonra gel.
Tamam aşağı atladın, kime konuşuyorsun Emre, kime konuşuyorsun? Oyuna atladın.
Onunla bak. Abi mikrofondan çok güzel ses geliyor. Lan bu bayağı bir şeymiş ha.
Tamam sen bunu kap.
Bunu alırız. Bunu alın buradan.
Tamam. Bak şimdi ben oyun oynayayım.
Tamam.
Bir dakika ona ver.
Tamam Red Bull içeyim, Red Bull içeyim.
Şimdi ağzını bir dakika ver şunu, ben oyun oynayayım, şu oyunu oynayayım.
Tamam sen oyna oyna.
Rankım düşüyor bak benim rankım.
Neyin düşüyor?
Rankım düşüyor.
Neyin düşüyor?
Rankım düşüyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunda ölürsem sana öyle bir küfür edeceğim ki.
Aa. İçeceğim lan içeyim.
Onu sadece iç. Onu sadece iç.
Sadece.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen?
Dur.
Gel buraya.
Gelme yanarsın.
Gel buraya gel.
Bak bilgisayarım var.
Gel buraya gel. Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi.
O videoyu gömeceğim sana, gel buraya. Gel buraya.
Dur bu olmaz. Gel bana.
Gel buraya. Ama ne koy?
Lan bilgisayar açıyor geri zekalı.
Gel.
Gelmiyor lan. Gelmesene oğlum.
Yakalayın. Şunu yakalayın şunu.
Gelme gelme. Çekil.
Bildiğin bu hırsız amına koyayım.
Yok lan.
Öyle.
Hırsız çıktı ha.
Oğlum. Oğlum her şey.
Dur.
Kardeş burada para yok.
Vallahi enseyi patlatacağım bir tane.
O zaman vermem.
Kardeş para yok.
Ya daha yeni akıllı dur dedik ama.
Tamam verdim bak. Tamam verdim.
Kardeş paralar yok.
Para lan param bende de yok zaten. Oğlum ben.
Evet bu da aç.
Aç.
Ya
Yalnız yokladı beni ha.
Ne suçlusunuz getirin üstüne otur da.
uzatacak, uzatacak, uzatacak. Çek.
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 Bir. Dur. Kanka bence yanlış bir şey yok.
Bana da ver, bana da ver. Bana da ver.
Yo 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 yo.
Ver, ver, ver.
Verme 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 parası. Aa, oh, oh. Olmaz oğlum olmaz.
Ver bana da, ver bana da, ver bana da. Ye bana.
Oğlum.
Ye bana, ye.
Anlamıyorum mübarek bu ne? Ah. Ya bunu alın ya. Çek. Kanka çekin şunu.
Ye bana, ye bana, ye bana.
Yok yeme yeme yeme.
Ye bana.
Sana fazla gelirim ben. Oy, ağzının ayarını seveyim sen. Oğlum ah.